Arkadaşlar bugün hepimiz e, e,
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Merhabalar.
merhabalar, merhabalar. Biz bugün mini mini çekiyoruz, göç çekiyoruz.
Merhabalar.
Arkadaşlar biz bugün Arkadaşlar biz bugün
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz.
Tamam. Hadi o zaman.
Brawl Stars'ta Megadeth'i açtık. Altı yollarım.
Mega.
Spike bütün karakterler maxlandı.
Tamam tamam tamam.
Brawl Stars'ın kralı burada. Oo.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi oyuna giriyorum. Les les.
Neyse. Girdim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Hakan Emel.
Arkadaşlar şimdi knockout oynayacağız. Hadi hepiniz hazır deyin.
Bakalım.
Asılım.
Benim olmuyor. Benim olmuyor. Ah girdik. Girdik.
Arkadaşlar.
Hepimiz girdik.
Şimdi bak bakın maç oynarken hiçbir şey
Şimdi
Arkadaşlar, arkadaşlar bugün çok güzel.
söylemeyeceğiz.
Şimdi Brawl Stars oynayacağız.
çok güzel ya Brawl Stars.
Ta arkadaşlar.
Küçüklüğümden beri oynuyorum ya.
Hey, hey, George.
Hadi bakalım. Hey George, ver seni borç. Olmaz Michael bende diyor. Aha da eşek karışık.
Six seven, six seven.
Six seven.
Alright, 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 alright.
Abi eşek anamın lastiği çok gevşek.
Six seven.
Domates, biber, patlıcan.
Beni koruyun. Çok az canım kaldı.
Bu ne biçim? Lahana damın üstünde pasta.
Sus, sus, sus.
Bu ne biçim? Lacivert. Lacivert. Lan beni korusaydınız bizi.
Ya Kayra ben arkandayım ya. Selim gittin mi? Sadece ben kaldım.
Ya ya.
Ya tek ben kaldım. Eğleneceğim ya.
Eğlendin, eğlendin götürüyor.
Kazandık.
Oo, çek başına güçlü bu. Adnan Emel so ve vili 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 vili
Ya Kayra sus. Sadece şu Max dediğimiz kişi kaldı. Turu kazandık. Maç bitti. İki saniyede ben yıldız oyuncuyum.
Artık video kapatacak mıyız?
Kayra susar mısın? Hayır, bir iki maç falan daha oynayacağız öyle birazdan.
Yok.
Ee, kapanış yaparız. Üç deyince kapatırız.
Ben kapatacağım.
Neden? O zaman sen görüşürüz de arkadaşlara.
Hadi başla.
Gizemli. Gizemli aç.
Hadi hangisini alayım?
Arkadaşlar şu an başka bir karakter seçiyorum.
Hayır onu istemiyorum, istemiyorum. Ya niye yaptın ya?
Arkadaşlar ya benim maalesef çok kötü karakterlerim var arkadaşlar, üzgünüm.
Ya senin yüzünden nasıl yapacağımı bilemedim ya.
Hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Tamam dur ver ya.
Arkadaşlar arkadaşım ağlıyor. Arkadaşım.
Tamam al al.
Ama seni yine de söyleyeceğim.
Al. Al bitti ya. Hadi arkadaşlar hazır deyin.
Hemen de hemen de bok gibi ortaya koyuyorsun.
Sen başlat, ben başlatamıyorum.
Kayra hadi.
Arkadaşlar arkadaşım başlamıyor, üzgünüz.
<laughs> Sen başlamıyorsun bebek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an çok güzelim değil mi?
Seni görmüyorlar.
Arkadaşlar çok güzeliz. Vili vili.
Sonra onu YouTube'a paylaşacağım ha ben.
Yemin et.
Tom tom tom.
Yemin ederim.
Yes be. Herkes benim e, e, YouTube kanalımın olduğunu görecek.
Beni de. Tom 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 tom.
Lan nasıl eğlendik hemen.
Oha oğlum.
Tom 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 sahur. Dum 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 dum.
Şimdi bakın plan yapıyoruz. Gizliden gizliden gideceğiz.
Aa!
Oo! Cinler tamam mı? Öldü, adam öldürdü. Oha.
Oha lan.
Asla yapamazdık ki bunu.
Hadi son, son iki tane. Son dokuz tane.
Dokuzu abartmayalım. Aa.
E bana ne oldu? Kardeşim gitti.
Geliyorsun. Arkadaşlar haydi haydi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Cristiano geliyor.
Şimdi en güçlü karakteri.
Esra evler çatır çatır sağ ol.
Şimdi en gü arkadaşlar şimdi en güçlü karakteri seçeceğim. Başladım. Bu sen misin?
Kayra.
Anam kim başlattı lan?
Kayra.
Kayra kal.
Ben mi başlattım?
Kayra kazası.
Ee, arkadaşlar benim kaptı.
Arkadaşlar şu an gerizekalı arkadaşım var.
Arkadaşlar Selim.
Gelin gelin gizlice gizli gizli. Edgar var.
Arkadaşlar Selim.
Kayra, Kayra, öpüşüyorsunuz. Kayra, Kayra neredesin?
Ya sus ya senin annen söyledi.
Edgar var.
Edgar gel lan buraya, önüme çıkın. Önüme çıkanın ağzını burnunu.
Edgar'ı öldürdün mü sen? Edgar.
Gitti. Hayır.
Wow.
Arkadaşlar yaparsınız.
Ya ben de öldüm.
Tek ben kaldım. Tek ben.
Kayra tek kal. Kayra.
Hayır bilmiyorum. Ya ben de <laughs> ya bu Edgar çok güçlü
Dur Kayra. Ya oğlum biz çok...
Bakın bu sefer ben saklanıyorum.
ya.
Sadece siz savaşın. Ben sona kalırsam ben yine iyiyim.
Tamam. Selim öldü bile.
Yo ölmedim oğlum.
Tüm.
Oh!
Bu da beni öldürdü.
Hepimiz öldü. Ben hepsini öldürdüm. Ben öldürdüm.
Yo hemen öldürmedim.
Bakın bu plan iyiymiş. Hadi.
Piu.
Bakın et geliyor bana, et geliyor.
Herkes bir tane adam öldürsün. O zaman ne kadar? Ben öldüm.
Öldürdüm.
Kayra, Kayra.
Kayra kaldı.
Kayra ne yapıyor o da Kayra?
Kayra, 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 Kayra.
Kayra Sultan çok iyi.
Kayra.
Kayra da öldü.
<laughs>
Kayra yenildi.
Ya.
Üçünüzü yenildiniz lan.
Kayra seni yüzünden.
Ana. Kayra.
Bu son tur.
Gizemli. Tekrar gizemli.
Tövbe.
Ya sen de telefon.
Arkadaşlar.
Ya telefon kırıldı ama.
Arka, arkadaşlar şu an benim bir tane arkadaşım küfür etti. O, o arkadaşım nane yedi. Seni kara köpek.
Bunu kim açmak ister?
Ben, ben. Ya.
Tamam dur. Bunu kim açmak ister? Selim açsın.
Kayra ikimiz iki.
Selim açsın. Selim açsın.
Kayra Allah bizim. E, Kayra ikimiz de şeyiz.
Ama olmuyor öyle oyun.
Ben başlatayım mı?
Ben başlattım.
Bak ne diyor söyleyeyim mi? Oyun başlatılmıyor.
Estehas.
Aynı savaşçıdan birden fazla olamaz diyor.
Sen o zaman başkasını seç.
Hayır Kayra sen seç.
Ya hayır.
Ben bu karakteri çok seviyorum. Küstüm Kayra.
Ya o zaman.
Anne söyleyeceğim.
Ya ya. Ya tamam ya değiştirdi.
Hadi.
Oo Kayra çok güçlü karakter seç.
Hadi.
Ha ben başlattım. Benimki başlamadı.
Yani
La herkes başlasın başlasın. Ha başladı benimki.
annem de sana götürüyorum.
Benimki başladı.
Benimki.
Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bana dua edin inşallah ben ölmem.
İnşallah bir ölenler en güçlüsünüz benim.
Aynen.
Yo en güçlünüz benim.
Yo oğlum benim.
Yok kötü.
Arkadaşlar şu an arkadaşım en güçlü benim bir şerefsiz.
Hayır arkadaşlar benim ya. Beni tanıyorsunuz. Kaç?
Selamünaleyküm oyuncular.
Arkadaşlar kaç tane Brawl Stars videosu çektim? Allah Allah ya.
Ben iki tane video çektim. Dokuzdu bu.
Ya ben öldüm Kayra. Kayra.
Kayra kaldı tek.
Kayra hiç ölme.
Ama ben tamam.
Kayra da öldü ki.
E ben bayağı çektim. Ben ölürsem.
Yeniliyoruz arkadaş.
Benim adım Abdülgüvücük oynuyor diyor.
Herkes dalsın da.
Ya ben saklanayım, ben en sonda kalayım.
Dağılın lan dağılın.
Selim'le şey kaldı Ebrar. Ebrar'la gitti, Selim kaldı.
Beni nasıl öldürdü oğlum?
Ne oluyor ya? Ya hadi knockout oynamayacağız. Sıcak bölge oynayacağız.
Tamam.
Arkadaşlar maça gidelim bence ya.
Durun.
Arkadaşlar üzgünüm çok güçlüler.
Aynen, sıcak bölge oynayalım.
Sıcak bölge, sıcak bölge daha iyisi.
Aa, bence de videoyu kapatalım.
Arkadaşlar herkese görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.
Bekleyin, öyle değil. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi oyundu.
yüz bin like gelsin bize. yüz bin like atın.
Hadi lütfen yüz bin. Arkadaşlar bu seriden arkadaşlar bu seriden bir tane daha istiyorsanız yüz bin like atın.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar size bakın çok güzel videolar açıyoruz ama bize beğenmiyorsunuz ya.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
E o zaman atlayalım bırakalım ya. Değil mi arkadaşlar?
Aynen. Ben Rora fanıyım.
Evet.
Arkadaşlarımı görüyor musunuz?
Arkadaşlar ben bir de oyun videosu çekmem. Bu kadar like atmazsanız oyun videosu çekmem. Sadece Rora fanı olurum.
Evet.
Tek Rora fanı olurum.
Aynen. Ben bu yayı like attım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi, hadi görüşürüz.